Dünya nüfusuna baktığımızda 7 milyar insan olduğunu biliyoruz. Bu ilginçtir ki 7 milyar insanın %99'undan daha fazlası kendi inancını seçmeyen insanlardan oluşuyor. Şimdi Orta Doğu'ya baktığımız zaman Yahudiler Müseviliği yaşıyor, Müslümanlar Müslümanlığı ve Avrupalılar Hristiyanlığı kısmen, Afrikalılar karışık bir şekilde, Çin'de hemen hemen 1,5 milyar sadece Çin'de Hinduizmi veya Budizmi kabul eden insanlar var. Bu nüfus oranı kesinlikle değişmiyor. Kendi inançlarını araştırmadan anneleri babaları neye inanıyorsa onu benimsiyorlar, onda kökleniyorlar. Onda bir de inançlarını başkalarına anlatarak insanları ikna etmeye çalışıyorlar. Bu bir gerçektir. Yani biz nerede doğuyorsak, annemiz babamız hangi inanca mensupsa o inançta şekilleniyoruz ve o inancın da artık farklı inançlardan kutsal ve doğru gerçeği ancak anlatan bir inanç olduğunu kabul edip benimseyip bu şekilde yaşıyoruz ve bu şekilde de ölüyoruz. Demek ki bizim inançlarımızı ya coğrafya ya toplum belirliyor. Çoğu insan bu inançları farklı inançlarla kıyaslama gereksinimi ne duyuyor ne de böyle bir istek içerisinde doğuyor. Ama bu biliyoruz ki kesinlikle doğru olan bir şey değildir. İnanç sorgulanmalıdır. İnanç öbür inançlarla kıyaslanmalıdır ve inanç seçilmelidir. Bir söz vardır, gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Ama nasıl bileceğiz? Bütün inançları ön yargısız bir şekilde araştırarak. Bir insan çalışmayabilir, okumayabilir, anormal bir şekilde yaşayabilir. Ama çalışıp sağlıklı bir şekilde ekonomik olarak bağımsızlığına kavuşup bu şekilde de yaşayabilir. Ama çalışan da çalışmayan da biz biliyoruz ki ölecektir. Yani çalışmak zorunda değiliz. Okumak zorunda değiliz. Ama inançları araştırmak zorundayız. Neden? Çünkü eğer ölüm kesinse, eğer Allah'ın yargısı kesinse, o zaman biz inancımızın doğruluğundan ve bizi kurtarabilecek güçlü olduğundan emin olmalıyız. Peki nasıl olacak? Araştırarak.
İnsanlara, bir Budist'e de sen söylüyorsun, senin inancın yanlıştır. Bir Hristiyana da, bir Müslümana da. Hepsi de itiraz ediyor. Kesinlikle benim inancım doğrudur ve benim araştırmama gerek yoktur. Çünkü ben inancımı çok iyi biliyorum. Senin inancını çok iyi bilmen bunun doğru olduğunu kanıtlamaz. Bunun doğru olduğunu kesinlikle bilmek istiyorsan öbür inançları da araştırman ve kesinliğinden emin olman lazım. Onun için sen kendi inancından veyahut farklı inançların ne olduğundan emin olmak istiyorsan harika bir şekilde araştırmanın içerisine girmen lazım. Ben bir Hristiyanım. Kutsal kitap 66 kitaptan oluşur. Yaratılıştan başlar ta vahye kadar. Şimdi gözü kapalı bir şekilde bunu ezbere insanlara anlatabilsem ve kutsal kitapta olan her bir cevabını vereceğim soruları mükemmel bir şekilde ezberlesem bile benim inancım doğrudur diye iddia edemem. Neden? Çünkü başka inançlarla kıyaslamadım. Yani sen inancında kesinlikle ehil olabilirsin ve mükemmel bir şekilde insanlara akıcı bir şekilde anlatabilirsin. Ama bu inancın doğruluğundan hiçbir zaman emin olamazsın. Ha, o şekilde sanabilirsin. Ama emin olacağın bir inancın içerisinde yaşamak ve bunu doğru bir şekilde savunmak istiyorsan o zaman hiçbir inanca ön yargıyla yaklaşmadan araştırman lazım ve o inançlarla kesinlikle derin bir şekilde yüzleşmen lazım. Ondan sonra da inancını seçmen lazım. O zaman sen diyebilirsin, ben bu inancın üzerindeyim ve doğru inançtayım. Neden dediklerinde, çünkü ben yıllarca ön yargısız bir şekilde bütün inançları araştırdım ama doğruluğundan emin olduğum inanç budur diye insanlara o zaman hikmetli bir şekilde anlatabilirsin.